Merhaba dostlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Kaz Dağları'nda Handere Şelalesi'ndeyiz.
Doğanın hala nefes aldığı, suyun hala tertemiz aktığı nadir yerlerden birisindeyiz.
Bugün Handere Şelalesi'ndeyiz. Burayı sadece gezmeye değil, biraz da doğaya olan borcumuzu ödemeye geldik. Ya biz atmadık diyebilirsiniz ama burada işte çöpleri ben topladım diyebilirsiniz. Yani herkes geldiği gibi değil de geldiğinden bir tık daha güzel bırakırsa o zaman aslında e, yaşam kalitemiz, doğaya olan borcumuzu ödemiş oluruz. Çünkü doğa e, biz istemesek de bize bakıyor. Oksijeniyle, havasıyla.
Yani Deniz'le ikimiz varız aslında bugün. Gönül isterdik işte hani bizi seyredenler de katılsın ama bu bir vesile olsun bence. Eğer bu etkinliği büyütmek istiyorsak, işte e, siz de bize katılmak istiyorsanız işte yorumlar kısmına yazabilirler.
Evet, bu kezlik farkındalık olması açısından biz Handere Şelalesi çevresini seçtik arkadaşlar.
E,
Bugün burada temizlik yapacağız ama ilerleyen tarihlerde takipçilerimiz de e, buna vesile olurlarsa çok seviniriz. E, yani doğada bu tarz etkinliklerin, farkındalık etkinliklerini birlikte yaparsak çok seviniriz. Şimdi hazırsanız e, temizlik işlemlerine başlayalım.
evet.
Buradaki alanı öncelikle temizleyelim. Daha sonra Handere Şelalesi'nin çevresinde ne kadar çöp varsa elimizden geldiğince toplayacağız bugün. Evet Sibel, düşüncelerini alalım.
Çok kötü ya. Yaprakların altında bayağı çok var.
Bir aşağı.
Baksana.
Ben bunları böyle gösteriyorum.
Doğa tek başına olsa var ya tertemiz olur.
Tabii canım. İnsan tutuyor.
Ama evet.
Halbuki ne kadar güzel bir yere geliyorsunuz, zaman geçiriyorsunuz. Ama niye bu çöpleri atıyorsunuz? Bak kahvesini içmiş mesela, atmış. Şu, şu plastikler var ya arkadaşlar. Yüzlerce yılda doğada yok olmuyor.
dört bin yılda.
dört bin yılda ha?
Evet.
Yani bakın.
Keşke Ali'nin de olsaydı.
Hafta sonu etkinliğine gelecektik ama burada hafta sonları çok fazla kişi oluyor arkadaşlar çevrede. Onun için rahat çalışamayız diye hafta içi bir gün geldik. Arabanın bagajı dolana kadar toplayacağız arkadaşlar.
Hmm. O kadar çok zamandır beklemiş ki bazı çöpler. Plastik tabaklar erimiş artık.
Çocuk bezi bile var. Şimdi seni çekeceğim. Sağ olasın.
Sağ olasın. Aa Deniz. Bak bak bak. Neydi bu mantarın adı?
Ama bu zehirli olabilir. Baksana. Değişik mi? Tehlikeli var.
Evet, önceki halini biliyorsunuz. Şu anki haline bakın bir de arkadaşlar. Sıra bu tarafta. Oo.
Daha var. Kuşburnu mu?
Kuşburnular bu kadar küçük olmaz normalde.
Kuşburnu işte ya. Doğada kendisi yetişiyor bence.
Ağaç biraz zor oldu ya. Buraya üç ayak almak lazım. Öyle ah.
Deniz, taşlar var. Taşları böyle yukarıda tut.
Öyle de devriliyor. Taşların üstü düz değil ya. Bir üç, üç ayak demirler var böyle. Onlardan alıp böyle hemen koymak lazım üstüne. İndirmek lazım. Biraz daha üstüne su alayım.
Bence yeter Deniz. Büyük bardak içiyoruz.
Sade doldururuz. Yok, sade doldururuz. Biraz açık oldu sanki.
Bunlar senin olsun.
Çok yoruldum ama çok mutluyum.
Değil mi?
Evet.
Şimdi gelip böyle çöplerin arasında oturup çay içmek var. Bir de böyle tertemiz.
Ya nasıl insan şey yapıyor ya, değil mi? Yani <clears throat> mesela en çok topladıklarımın arasında en çok pet şişe. Ondan sonra alkol şişeleri.
Hı hı.
Ee, bir de bisküvi paketleri falan çok vardı. Ya bebek bezi bile ne vardı ya. Kağıt bardaklar çok fazla vardı. Ya küçücük bir kağıt bardağı şu cebine koysan bile ne? Eve götürebilirsin ama yani doğaya attığın zaman o doğada yüz, yüz binlerce yılda anca yok oluyor.
Evet. Bilmiyorum yani biz burada tabii ki insanları kötülemek için, işte video çekmek için değil. Biraz da farkındalık olsun. Yani biz bu videoyu izleyen bir kişi e, çöp atmayı bırakıyorsa, doğaya çöp atmayı bırakıyorsa, çöp toplamaya teşvik ediyorsa bu video o zaman başarılı olmuştur arkadaşlar. Yani amacımız burada farkındalık tabii. Ee, yaklaşık bir buçuk saattir, herhalde bir buçuk saat oldu değil mi? Bir buçuk saat, iki saattir burada temizlik yapıyoruz.
Belki fazladır.
Yani umarım farkındalık olur. Birileri değişir. Ee, doğadaki canlılar, kuşlar, sular, ağaçlar biz farkında olmadan bize bakıyorlar. Yani ağaçlar oksijeniyle, buradaki sular yaşamın kaynağı zaten. Ee, umarım bizler de doğaya olan borcumuzu öderiz ve yerlere çöp atmayız. Geldiğimiz yeri bulduğumuz gibi değil, geldiğimiz yeri bir tık daha da güzelleştirerek gidersek eminim döndüğümüzde daha mutlu oluruz.
Tabii. Mesela çöpler var. Hmm. Hani bunları ben atmadım ki niye toplayayım demek yerine işte toplayıp gitse bir sonraki gelen de diyecek ki aa bak ne kadar temiz.
Tabii.
Biz de toplayalım çöpümüzü.
Yani. Evet.
Ya herkes sokağında üç tane ya. Üç tane çöpü alıp çöp kovasına atsa var ya. Yemin ediyorum dünya pırıl pırıl olur.
Muazzam. Hele ki buralara geldik. Gördüğümüzden daha da temiz bıraktığımız için çok mutluyuz. Eğer bu videoyu izleyen bir kişi bile değişirse, yani yere, yerlere çöp atmayı bırakırsa, bu video o zaman amacına ulaşmış olur. Sibel şu an tepelere çıktı valla. Sırf oradaki çöpten rahatsız olduğu için şimdi aldı geliyor. Dağı taşı resmen çöp etmişler ya. Abi bu kadar mı duyarsızsınız? Bu kadar mı doğaya düşmansınız ya? Bu nasıl bir zihniyettir ya? Şuna bak. Tepeden çöp topluyoruz. Çevreyi tertemiz ettik. Buralarda hep çöp vardı. Gördüğünüz gibi. Şimdi artık çöpten eser kalmadı. Bu çeşmenin etrafı da yine aynı şekilde kirliydi. Şelalenin çevresinde de vardı. Onları topladık arkadaşlar. Artık akşam güneşi batmak üzere. Sığmıyor biliyor musun? Neredeyse sığmayacak ya.
Dört poşet. Battal boy bunlar. Ancak soyuyor, baksanıza. Bunu köpek mamalarını da verelim. Öyle. Gel. Gel. Gel buraya. Gel. Gel. Dur, dur, dur. Gel. Gel. Al. Al. Diğer yavru nerede? Bir çöp almak, bir kap mama koymak. İnsanı gerçekten mutlu ediyor arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Doğaya iyi bakın. Çünkü o sessizce sizlere bakıyor.